Larynx konusuna geldik ve larynx'e baktığımızda kıkırdaklardan oluştuğunu, ses oluşumu için çok değerli olan o meşhur ses tellerinin buraya ait olduğunu bilmemiz gerekiyor. Larynx'teki kıkırdaklar, bu kıkırdakların isimleri, bunların hangisinin tek, hangisinin çift sayıda olduğu bunlar potansiyel birer sorudur. Mesela larynx kıkırdaklarına baktığımda üç tane tek kıkırdak görüyorum. Tiroid, krikoid ve epiglot. Bunun dışında çift sayıda olan kıkırdaklara baktığımda aritenoid, kornikulat, küneiform ve tritessia beni karşılamış bulunuyor. Şöyle basit bir mantığım vardı. Larynx dediğim bu bölgenin kalıbını alacak olsam burası oldukça dar bir alandı. Buraya büyük bir kıkırdak koyduğumda bundan iki tane koyma olasılığım yoktu. O yüzden de larynx'in büyük kıkırdakları tek sayıda olacaktır. Larynx'in küçük kıkırdakları ise çift sayıda olarak bizleri karşılayacak. Mesela bu şekilde baktığımızda larynx'e tam önden bakıyoruz ve büyük ve küçük kıkırdakların ayırt edebildiğini düşünüyorum. Mesela şu şekilde üç numarayla göstermiş olduğum kıkırdak cartilago thyroidea'dır. Oldukça büyük olduğunu görüyorsunuz. Büyük olduğuna göre elbette ki tek sayıda olduğunu tahmin edebileceksiniz. Mesela şekilde beş numarayla gözüken bir kıkırdak var. Tiroid kıkırdağı üzerinde taşıyabiliyor. Zaten tiroid kıkırdağı üzerinde taşıyabildiği için buna krikoid unvanı verilmiştir. O zaman krikoid büyük tiroidi taşıyabildiğine göre tabii ki de krikoid de tek sayıda olacaktır. Bu da bir başka konu. Buraya baktığımızda bir numarayla göstermiş olduğumuz bizim hyoid kemiğimiz olacak. Ve sizlerle uydursak hyoid kemik ve tiroid kartilaj arasında bir membran vardır desek. Bu membranın adı ne olacaktır? Membrana tiro hyoidea, membrana tirohyoidea. Şekilde iki numarayla gözüken, şimdi benim tarayarak işaretlemiş olduğum bu membranın adı ise membrana tirohyoidea'dır. Membrana tirohyoidea'yı delenler her zaman için soru değeri taşır diyorduk ve zaten diş hekimliği uzmanlık sınavında da çıktı. Membrana tirohyoidea'yı kim deler? Bu demek değil ki tek soru bu olacak. Buradan başka sorular da gelmeye devam edecek. Kim deler sorusunun cevabı arter ven laryngea superior. Arter ven laryngea superior ile beraber hala elimde durmakta olan nervus laryngeus superior'un ramus internus'u. Bakın nervus laryngeus superior demiyorum. Nervus laryngeus superior'un ramus internus diyorum. Adında internus var. Adında internus olduğuna göre bu içeriye doğru gitme eğiliminde. İçeriye doğru gitme eğiliminde olduğu için tabii ki de membranı delme eğiliminde olacaktır.